Çukur'un bu bölümü de bomba gibi bölümdü. Geçen bölüm biraz daha yavaş ilerlese de bu bölüm gerçekten bomba gibiydi. Yine reyting savaşlarında 8 üstü veya yine 8 reyting alacaktır. Peki Çukur bu sezon kesin final mi? Çünkü resmi bir açıklama gelmedi. Peki gerçekten final olacak mı? Amca Cumali'nin gizli bir oğlu mu var? Peki Koçovalılardan Amca Cumali'nin oğlu mu var? Peki İdris'in çocuklarından birisi Amca Cumali'nin mi oğlu? Yoksa Amca Cumali'nin herkesten sakladığı gizli bir oğlu mu var? Çukur final olmasın diyenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Sizleri fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Dostlar, Çukur bu sezon final olacağını Cumali karakterini canlandıran Necip Memili magazincilere söylemişti. Ondan önce de Aliço karakterini canlandıran Rıza Kocaoğlu o da magazincilere Çukur'un bu sezon final olacağını söylemişti. Peki Çukur bu sezon final. Peki bir sinema filmi gelecek mi? Çünkü Çukur baya bir kitlesi olan bir dizi olduğu için Çukur bittikten sonra bir sinema filmi ile taçlandırılacak mı? Yoksa İçeride dizisindeki olduğu gibi, bildiğiniz gibi İçeride dizisine ne olmuştu? Bir sezon sürmüştü fakat diğer sezonda direktmen Çukur diye bir dizi başlamıştı. Ay yapımını yaptı. İkinci bir projeydi. Neden öyle söyledim? Çünkü İçeride dizisindeki oyuncuların çoğu zaten Çukur dizisinde oynamıştı. Muhittin abi orada Coşkun oynuyordu. Çukur'da Muhittin oynuyordu. Birkaç tane oyuncu gelmemişti sadece. Bunlardan bir tanesi mesela Çağatay Ulusoy'du. Çağatay Ulusoy gelmemişti dostlarım. Çağatay Ulusoy Hakan Muhafız isimli bir diziye devam etmişti. Netflix'te bir proje yapmıştı. Zaten o projeden sonra da hala televizyon karşısında yok. Hala televizyonda bir iş yapmıyor Çağatay Ulusoy. İşte Yeşilçam, işte Kağıttan Hayatlar gibi hep dijital işlerde ilgileniyor. Hep dijitalde bir iş yapıyor. Peki Çukur dizisi bu sezon bittikten sonra yeni sezonda nasıl bir dizi olacak? Yani aynı Çukur ekibinin çoğunluğu yeni bir dizide olabilir. Mesela Rıza Kocaoğlu, Aras Bulut İynemli gibi isimler yeni projede olabilirler. Çünkü İçeride dizisi bayağı tutulmuştu. Çukur dizisi de tutuldu. Şimdi sıra geldi yeni bir projeye. Aras Bulut İynemli'nin yeni partneri sizce kim olabilir? Çağatay Ulusoy'la yeni bir proje gelirse zaten efsane olur. Aynı İçeride dizisindeki gibi yine bir ay yapım İçeride dizisi gibi bir dizi yaparsa Aras'la Çağatay'a gerçekten bomba olur. Reytingler zaten patlamış olur. Peki sinema filmi gelecek mi? Sinema filmi en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Sinema filmi gelirse ilk önce Vartolu Saadettin'e gelebilir. Vartolu Saadettin'in Beşiro'larla sahneleri var biliyorsunuz. Beşiro senaryosu bayağı bir uzun bir senaryo ve bu senaryo dizide fazla işlenmedi. Peki bu senaryo sinema filmine yansıtılırsa nasıl olur? Vartolu'nun sinema filmi. Kapak resminde böyle Vartolu'nun resmini koyarlar. Büyük V bir şeklinde efsane olur.
Gelirse Vartolu'nun sinema filmi gelebilir. İkinci olarak Aliço'nun sinema filmi gelebilir. Bildiğiniz gibi Çağatay Ulusoy da Kağıttan Hayatlar diye bir sinema filmi yapmıştı. Aliço'nun da o şekilde bir sinema filmi gelebilir. Bu zamanlardan bu zamana nasıl geldi? Özel harekattan buralara ne kadar geldi? İşte babası vardı falan. Nasıl buralara kadar geldi? Aliço'nun da bir sinema filmi yapılabilir. Ayrıca İdris Koçovalı'nın bir sinema filmi yapılabilir. Paşa, Emmi ve İdris Koçovalı'nın nasıl buralara geldiğini, o üç kişi Paşa, Emmi, İdris nasıl çukuru kurdular? Koskoca çukuru 3 kişi nasıl kurdu? Onunla ilgili de bir sinema filmi gelebilir. Ve başka Kara Kuzular'ın bir sinema filmi olabilir. Mahsun'un, Çeto'nun veya sadece Mahsun'un buralara nasıl geldiğini. Sizler de aşağıya hangi sinema filmi olursa daha güzel olurdu, hangi karakterin sinema filmi daha güzel olurdu aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü Amca Cumali'nin bile ta geçmişteki olayları var. Bu geçmişteki olayların bile bir sinema filmi olabilir. Ayrıca sinema filminde sadece karakterlerin değil oyuncuların da sinema filmi yapılabilir. Yani Çukur'un yeni bir Çukur diye bir sinema filmi de yapılabilir. Çukur final olduktan sonra neler yaşanacağını da bir sinema perdesine aktarırlarsa da muhteşem olurdu. Sizler de düşüncelerinizi ve analizlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlarım. Peki Amca Cumali'nin bir oğlu var mı? Gizli bir oğlu. Ne zaman bir oğul konusu olsa Amca Cumali'nin suratı değişiyor. Peki Amca Cumali'nin neden bir oğlu yok veya sakladığı gizli bir oğlu mu var? İdris'ten bile. Peki bu oğlu Sultan'dan mı? Veya Amca Cumali'nin öz bir oğlu mu var? Ve bu Koçovalılardan birisi mi? Yamaç mı? Salih mi? Cumali mi? Veya Kahraman veya Selim miydi? Birçok herkes Cumali amcanın çocuklarının Koçovalılardan birisi olduğunu söylemişti. Fakat Cumali amcanın gizli bir oğlu olabilir dostlarım. Çünkü oğul meselesi derin bir konu. Ondan dolayı Cumali amcanın bir gizli oğlu olabilir. Şu an yaptığımız bir tahmin. Olabilir de olmayabilir de. Peki Çukur dizisi bu şekilde devam edecek mi? Yani yeni bir oyuncular girecek mi? Tabii ki de yeni karakterler diziye girecek ama öncelikle Ay Yapım'da oynamış ve Ay Yapım bünyesinde olan oyuncular dizimize dahil olacak. Ay Yapım'dan olmayan farklı bir oyuncular dizimize dahil olmaz. Reşit Fazullah konusuna değinelim. Reşit Fazullah diziye dahil olmayacak. Reşit Fazullah şu anda Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz dizisinde Hamdi Baba karakterini canlandırıyor ve orada dızcılık yapıyor. Bildiğin dız oldu. Orada dızcı bir karakteri canlandırıyor. Dızcılık Genel Müdürünü canlandırıyor. Hamdi Korkmaz karakterini. Zaten Eşkıya'nın yeni bölümünde de bomba olaylar yaşanıyor. Hamdi Baba gidiyor. Yani Reşit Fazullah gidiyor. Doğan Baba'yı yine öldürmeye çalışıyor. Orada da kullandığı kelimeler it. İtsin oğlum sen. Adam değilsin. Kurtlar Vadisi havasında güzel bir karakter oluşturulmuş orada da. Orada Hamdi Baba karakterini canlandırıyor. Fakat Reşit Fazullah Çukur'a maalesef geri dönmeyecek dostlarım.
Ebu Kaysar da diziye maalesef dahil olmayacak. Ebu Kaysar senaryosu daha çok var. Bildiğiniz gibi Ebu Kaysar senaryosu bir çıkarsa bir sezon daha sürer. Ama bu sezon final olacağı için Ebu Kaysar senaryosu da olmayacak dostlarım. Ebu Kaysar da diziye maalesef ki maalesef dahil olmayacak. Peki diziye hangi oyuncular dahil olabilir? Bildiğiniz gibi Ay Yapım bünyesindeki oyuncuları şimdi sizlere söyleyeyim. Çağatay Ulusoy, Haluk Bilginer, Kıvanç Tatlıtuğ, Barış Arduç. Barış Arduç oynamıştı bildiğiniz gibi. Mesela Ay Yapım'da oynamış başka bir oyuncu Kenan İmirzalıoğlu. Kadın karakterler de var. Kadın karakterlerden de daha fazla var. Sarp Apak var mesela erkek karakter olarak Ezel dizisinde oynamıştı Ay Yapım bünyesinde. Farklı bir Ay Yapım projesinde de yer almıştı. Bu şekilde dostlarım, sizce hangi oyuncu diziye dahil olursa muhteşem olur ve hangi oyuncu diziye dahil olduğu zaman hangi karakteri canlandırabilir? Eğer ki Amca Cumali'nin gizli bir oğlu varsa bu da Çağatay Ulusoy'u canlandırırsa gerçekten efsane olur. Bence var ya bu şekilde bir sezon daha çekilir. Cumali amcayı öldürdükten sonra babasının intikamını almaya gelen bir oğul olarak Çağatay Ulusoy'u canlandırırsa bir sezon daha çekilir. Biliyorum ki Çukur bu sezon final olması hepimizi üzüyor. Yani gerçekten pazartesi günlerimiz boşta kalacak. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız. İnşallah Çukur bu sezon final olmaz. Bu sezon final olmasın diyenler aşağıdan yorumlara yazmayı unutmasın. Çukur final olmasın diyenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Bir sonraki videomuzda detaylı analiz videomuzu çekeceğiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.